Selam gençler. Bugün sizler gene P U B G'de tüm envanterimi tanıtıyorum. Başlayalım. Hepiniz görüyorsunuz zaten. Kozmik muhafız kostümü. Bu kostümler var. Kumul, bonus. Çoğunuz biliyor. Ramazan'a çok özel geleneksel kostüm geldi. Tam altı gün yirmi saati var. Kozmik muhafız başlığı, sonra balık şapkası, korsan bandanası, silindir şapkası siyah, kurne, kurneya şapkası, on ikinci sezon başlığı, çok özel geleneksel kostüm başlığı, bunu da yirmi saat var. Devriye şapkası ve bere. Gözlüklerden fazla yoktu, bunlar sayılır. Batık gemi korsanı göz bandı, güneş gözlüğü mor, gözlük serseri, ee, kılıç ustası. Yani beğendiklerim sunacağım. Sonra bu gaz maskesi. Bu, bu çok güzel bir maske. Mas, şu maskelerde çok botların kullandığı. Şöyle dört tane destansım var. Şunlar da çok kullanılmaya başladı. Sonra bunlar. Çorapta bir tane destansım var. Şu sandalet beyaz. Kaskımdan dört tane var. İ-, ikisi süreli. Şu yedi gün tam on sekiz saat. Bu da yedi saat içinde sonlandıracak. Geri kalanların hepsini süs. Sonra şöyle çanta desenlerim var. Bu güncellemeden geldi. Bunun da yüz kırk yedi parçacığa yedi günlük çanta deseni ben aldım. Süslemeden de tam on beş gün yirmi saatlik silahlarımı tanıtmaya geldim. Bu silah çok güzel. Sonra bu Groza çok güzel. K doksan sekiz M yirmi dört çok güzeller gerçekten. Burada bir şeyim yok. Hafif makinelimde U M P kırk beşim var.
Pompalılarım da yok. Bunlarda da yok. Tabancam da var bir tane. Can kurtaran tavada da çok özel Ramazan'a. Ee, tava deseni var. Çok güzel gerçekten. Diğerde de bunda bir şey yok zaten. Sonra burada sınırsız motosiklet var. Bunu biliyorsunuz. Gerçekten şansım çok iyiydi bu zamanlı. Buggy var. Bir de sedan, bu da çiçekli Ramazan'a çok özel. Hmm, sonra size bundan depresyonluyum, ne yapayım? Siz adam, siz adamsınız. Ben ben bu dünyayı sallarım ha. Sonra e, vit vitrin var. Muhteşem dönüş. Bir izleyelim bakalım. Bilmeyenler vardır belki P U B G'de. Seslerden hiç değiştirmiyorum. O kim? Değil. Şimdi tekrardan varsayılan diyor gene. Niye böyle yapıyor hiç bilmiyorum. Uçaktan yok. Sonra bu paraşüt desenleri var. Buradan sekiz tane vardı. Kayboldu birden. Bir de şu. Myanmar çok güzel. Telsiz ne işe geliyor gerçekten bilmiyorum. Tüm envanterimi tanıttım. Like atmayı ve ne yapmayı siz biliyorsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay.